Merhaba arkadaşlar, Kanguru A Y T biyoloji sorularını çözüyoruz. yirmi sekizinci soruyla başlıyoruz. Bir e, bitki fizyolojisi sorusu. Önce epidermisin ve peridermisin yani örtü dokunun tanımını yapmış. E, hatta bitkilerde kök, gövde, yaprak, meyvelerin üzerini örten diye cümle kurduğu için aslında epidermisin tanımını yapmış. Daha sonra peridermisi de örtü dokuya dahil etmiş. Soruda diyor ki aşağıdaki yapılardan hangisi epidermisin farklılaşmasıyla oluşan hücresel yapılardan biri değildir? Şimdi e, bunun cevabı kütikula B, B olmalı. E, kütikula epidermis hücrelerinin salgıladığı kütin adı verilen bir maddenin birikimiyle oluşturduğu bir tabakaydı. Hücresel bir farklılaşma değil, bir salgı maddesinin oluşturduğu tabakadır. Hidatot, emergens, stomatüy, epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla oluşur. Ama kütikula bir salgı maddesi birikimidir diyebiliriz. Cevap B olmalı. yirmi dokuzuncu sorudayız. yirmi dokuzuncu soruda etil alkol fermentasyonunda gözlenen özelliklerden hangileri e, bu yönüyle diyor laktik asit fermentasyonuna da benzerlik gösterir diyor. Yani etil alkolle laktik asitin ortak özelliklerini soruyor. Karbondioksit laktik asitte çıkmıyor. E, laktik asit de etil alkol de fermentasyondur. Fermentasyonda son elektron alıcısı organik maddedir. İkinci yargı ortaktır. E, hücre pH'ını düşürme de ortaktır. Etil alkol fermentasyonda karbondioksit açığa çıktığı için asitlik artıp pH düşüyor. E, laktik asitte de laktik asit kendi asit. Laktik asit oluştuğu için asitlik artıp pH azalıyor. Bu yönden de benzerlik gösteriyorlar. N A T koenziminin indirgenip yükseltgenmesi her ikisi için de ortaktır. E, ortak olan benzer özellik gösteren yönler iki, üç, dört. Yani E seçeneği olmalı bu sorunun cevabı. otuzuncu soru genden proteine sorusu. Ee, bu soruda yani ben sorunun verdiği tanıma göre soruya yaklaşmalıyım diye düşünüyorum. Ona göre çözmeliyim. Bakın D N A molekülünden m R N A molekülünün sentezlenmesine transkripsiyon denir. Evet, bu doğru.
Ama e, D N A'dan T R N A sentezi de transkripsiyondur. D N A'dan R R N A sentezi de transkripsiyondur. Ama soru bize M R N A, D N A'dan M R N A sentezi transkripsiyon dediği için e, aşağıdaki seçenekleri de ona göre değerlendirmemiz gerekiyor. E, transkripsiyon mekanizması ile ilgili aşağıda verilen hangisi doğru değildir demiş. Prokaryotlarda bu olay sitoplazmada, ökaryotlarda ise çekirdek, mitokondri ve kloroplastta gerçekleşebilir. Bu doğru. Ökaryotlarda çekirdekte sentezlenen M R N A, evet, çekirdekteki pordan çıkarak sitoplazmaya geçer. Ribozomun küçük alt birimine bağlanır. B seçeneği doğru. D N A'nın iki zincirinden sadece biri M R N A sentezine kalıp olarak kullanır. Aslında burada belki de kafanızdan geçen soruları tahmin edebiliyorum ama burada o an için üretilen M R N A açısından söylemiş. Ee, şimdi D N A'da iki zincir var. Hatta o an şifre veren genin iki zincirinden o an sadece bir zinciri kalıplık ediyor. Onu demeye getirmiş. Evet, bu doğru. Ökaryotlarda sentezlenen R N A doğrudan M R N A olarak kullanılmaz. Öncelikle bazı bölümlerinin kesilip özgün yapı kazanması sağlanır. Evet, bu ekstra bir bilgi olmuş. Şimdi D N A'dan M R N A sentezlendikten sonra e, hani e, anlamlı birbirini tekrar eden parçalar, e, anlamlı parçaları da var üretilen M R N A'nın. Anlamsız olup birbirini tekrar eden parçaları da oluyor. İşte e, o an için şifre açısından hani e, gerekli olmayan parçalar hücrede kesilip e, anlamlı kısma getirilebiliyor. Böyle bir bilgi var. Bu biraz ekstra bir bilgi olmuş. Transkripsiyon mekanizmasında kodon ve antikodonlar arasında geçici zayıf hidrojen bağı kurulur demiş. Ama tanımda ne demişti? M R N A molekülünün sentezlenmesine trans-, transkripsiyon diyoruz demişti. O zaman D N A'daki kalıp zincirdeki genetik kod ile e, karşısına gelecek M R N A'daki kodon arasında geçici olarak zayıf hidrojen bağı kurulur. Kodon antikodon arasında demiş, bu e, ifade doğru değildir. Yanlışı sorduğu için E. E seçeneği olmalı. otuz birinci soruya geldik. Bitki, bitki sorusu. Aslında gerekli açıklamaları yapmış öncülde. Ben de bir iki ifadeyle açıklama yapayım. Ondan sonra sorularımıza bakalım. Çünkü uzun bir soru, aşağıyı görebilecek miyim? Biraz küçülteyim ya da. O böyle çok küçüldü ama.
Bir dakika, doksan yapalım. Yok, sığdıramadım böyle de ama neyse. Şimdi birlikte bir yorumlayalım, ondan sonra bakalım. Şimdi A düzeneğinde ya da A deneyinde diyelim. Gece, yeşille gösterilen gece, kritik gece süresinden daha kısa gece yaşanmış. Yani günlerin uzun olduğu saat aralığı. O zaman A deneyinde günler daha uzun, gece daha kısa olduğu için uzun gün bitkisi çiçek açar. B deneyinde de gece kritik süreyi aşmış. Yani uzun bir gece yaşanıyor, kısa gün yaşanıyor. B'de de kısa gün bitkisi çiçek açar. C'de kırmızı ışık bölünmüş. Bakın gece kırmızı ışıkla bölünmüş. Gece kırmızı ışıkla bölündüğünde veya işte bir e, flash patlatıldığında uzun gün bitkisi de farklı sinyaller oluşuyordu ve çiçek açıyordu. C'de uzun gün bitkisi çiçek açar mesela. D'de de kırmızı ışıktan sonra uzak kırmızı ışık gönderiliyormuş. Kırmızı ışıktan sonra uzak kırmızı ışık gönderdiğimizde kırmızı ışığın etkisini ortadan kaldırır. Sanki hiç flash patlatılmamış gibi olur. Yok sayarız bu durumda. O zaman D'de de ne olacak? Kısa gün bitkisinin çiçek açması gerekiyor. Çünkü gece uzun sürmüş. Bu bilgiler ışığında A deneyinde kullanılan bitki uzun gün bitkisi. Eğer uzun gün bitkisi ise çiçek açar demiş. Evet, zaten günlerin uza, uzun, gecenin kısa olduğunu söylemiştik. Açıklarken bu doğru. B deneyinde kısa gün bitkisi çiçeklenirken doğru. Çünkü B deneyinde de gece uzundu. Uzun gün bitkisi çiçeklenemez, kısa gün bitkisi çiçeklenir. Bu da doğru. C deneyinde kritik gece uzunluğuyla geceyi bölmüş. Uzun gün bitkisinde bu durumda çiçek açar, açıklamıştım. Bu da doğru. D deneyinde kritik gece uzunluğu kırmızı ve uzak kırmızı ışıkla kesintiye uğratıldığında ne demiştik? Uzak kırmızı ışık kırmızı ışığın etkisini nötr götüreceği için kısa gün bitkisi hiçbir şey olmamış gibi çiçeğini açacaktır. Yani dördü de doğrudur. Cevap E olmalı. E. E seçeneği. otuz ikinci sorudayız. Evet. Enerji dönüşümü sorusu. Şimdi burada e, grafikte oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon reaksiyonlarında bir glikozdan elde edilen A T P miktarları gösterilmiş. A T P yani enerji verimi en yüksek olan oksijenli solunumdu. A oksijenli solunum, C oksijensiz solunum daha az verime sahipti. B de fermentasyon.
A ile gösterilen, A ile gösterilen solunum reaksiyonları sitoplazmada başlar, mitokondride sonlanır. Şimdi bize soruya dönüp baktığımızda ökaryot mu, prokaryot mu belirtmemiş. Ee, o zaman oksijenli solunumu yapan bir bakteri de olabilir. Mitokondri ile sonlanır, kesin olarak söyleyebileceğim bir şey değil. Bir yanlış. Ee, B ile gösterilen solunum çeşidi aslında e, fermentasyon bir solunum çeşidi değildir. Genelde bu kelime kullanılıyor ama A T P üretimi yoludur aslında. Solunum dediğimizde oksijenli solunum, oksijensiz solunum gelir. Peki B ile gösterilen solunum çeşidinde enerjinin büyük bir bölümü oluşan son ürünün yapısında saklı kalmıştır. Doğru. Fermentasyonda organik besinler tam olarak parçalanamıyor. Son ürün de hala organik olarak kalıyor ve enerjinin büyük bir kısmı son üründe saklı kalmış oluyor. O yüzden enerji verimi düşük. İkiye doğru derim. Üç, A, B, C solunum çeşitlerinin tamamında karbondioksit ve ısı, ısı üretimi hepsinde olur da karbondioksit e, fermentasyonu bilmiyorum. Yani etil alkol fermentasyonuysa karbondioksit çıkar da hangi fermentasyon olduğu belli olmadığı için üçe de kesin bir şey söyleyemiyorum. E, eleme usulüyle direkt D çıktı ama dördüncü yerde yine okuyalım. C oksijensiz solunum olup son elektron alıcısı oksijen dışında farklı inorganik bir moleküldür. Evet, bize oksijensiz solunumun açıklamasını yapmış aslında. Doğru. iki, dört yani cevap D seçeneği olmalı. Kasılmakta olan bir çizgili kas hücresi ile ilgili demiş. Hangisi yanlış? Kasılmakta olan. Kasın hacmi değişmez, azalır demiş. Yanlış. Aktin miyozinin boyu kasılırken de gevşerken de değişmez. İkinci yargımız doğru. İkinci grafiğimiz doğru olduğu için ikileri eliyorum. Kreatin fosfat kasılma sırasında azalmalıydı. Çünkü kasılma sırasında kreatin fosfatın fosfatı koparılıp A D P ile birleştirilir. Kreatin fosfat azalır, kreatin artar. O zaman üçüncü grafik yanlıştır. Dördüncü grafiğe bakıyorum. Sarkomer boyu kasılma sırasında kısalır olmalı. Bu doğru. Yanlışı sorduğu için cevap bir, üç olmalı. Yani B, B seçeneği. Evet, insanda dişi üreme sistemi ile alakalı otuz, otuz dördüncü sorudayız. Bakın A hormonu progesteron, progesteron. B hormonu östrojen. Yazamıyorum. Ha. C, L H, D, F S H.
Buna göre hangisi yanlıştır demiş. A hormonu hipofiz bezinden, hayır, progesterondan bahsediyor. Hipofizden salgılanmıyor. E, ovaryumdan salgılanıyor. Bir yanlış, zaten biri almam gerekiyor. B hormonu dişilerde, evet, östrojen dişilerde ikincil eşeysel karakterin oluşmasını sağlar. İki doğru, doğru, doğru olanları eliyorum. Çünkü yanlışı soruyor bana. E, üçe bakalım. A ve B hormonları plasenta ve böbrek üstü bezlerinin kabuk kısmında. Evet. A ve B hangisiydi? Progesteron ve östrojendi. Progesteron ve östrojen, evet, yumurtalıktan salgılandığı gibi e, böbrek üstü bezinin kabuk kısmından da salgılanan androjen olarak bahsederiz. Plasentadan da gebe kadınlarda salgılanıyor. Üç de doğru. Üç de doğru olduğu için cevabımız yalnız bir. Ama dördüncü yargıyı yine de bir okuyalım. D hormonu ile B hormonunun kontrollü salınımı feedback, feedback e, mekanizmasıyla düzenlenir demiş. Bir daha bakayım. B ile D. Evet. Çünkü D düşük düzeyde artış gösterdiği için C ve D, D negatif olarak uyarılıp düşürülür. Negatif bir feedback vardır. Bu da doğrudur. Bize yanlışı soruyordu. Yalnız bir A seçeneği olmalı. otuz altıncı soru boşaltım soru. Üriner sistem, boşaltım sistemi, üriner sistem sorusu. Böbrek atar damarı kısımları vermiş. Bir kabuk, korteks. İki Malpighi yani öz. Yazamıyor. Evet, hala yazamıyorum. Heh, Malpighi. Üçte havuzcuk. Evet, bir nolu kısım böbreğin süzme birimleri. Evet, kabuk kısmında nefronlar bulunuyor. Bir doğru. İki nolu kısımda idrar toplama. Evet, Malpighi piramitleri idrar toplama kanallarının bir araya gelerek oluşturduğu tabakadır. İki de doğru. Dört nolu damardaki üre yoğunluğu beşten az demiş. Hayır, böbrek atar damarı ürece zengin kanı böbreğe getiriyor. Böbrek bunu temizliyor. Toplar damara daha az üre geçiyor. O zaman dörtteki üre beşten daha fazlalı, fazla olmalıydı. Üç yanlış. Zaten bir ile ikiye doğru demiştik. D seçeneğimiz doğru ama dörde bakalım yine de. üç nolu kısım boşaltım maddelerinin geri emiliminin yapıldığı demiş. üç nolu kısım neresi? Havuzcukta geri emilim yok. Bu cümle yanlış. Cevap bir iki yani D seçeneği olmalı.
otuz yedinci sorudayız ama otuz beşi atlamışım. Hemen otuz beşi çözelim. Öncelikli olarak otuz beşi çözelim. Nükleotit sayıları aynı olan D N A ve R N A molekülüyle ilgili demiş. Bir kere nükleotit sayıları aynı ama açığa çıkan su eşit olamaz. Çünkü D N A'da iki zincir var. N eksi, N eksi iki su çıkıyor. R N A'da N eksi bir su çıkıyor. Burada N eksi iki su, burada N eksi bir su. Bir de biliyorsunuz su sayısı fosfodiester bağ sayısına da eşit. Ee, bir kere sentezlerinde açığa çıkan su aynı olamaz. Bir gitti. Bakın dördüncü yargıya da hemen bakıyorum. Kurulan fosfodiester bağ sayısı. E, su sayısı aynı değil ki fosfodiester bağ sayısı aynı olsun. Sayısı bağ sayısına eşittir çünkü. Dört de yanlış. Dördü de eliyorum. Aa, cevap çıktı. A. A seçeneği. Bakalım. Yine de bakalım. İki okuyorum. Pürin bazlarının pirimid. Şimdi pürin bazı D N A'da pirimidine eşit ama R N A'da böyle bir eşitlik kural olarak bahsedilmiyor. Daha tesadüfen olabilir ama böyle bir eşitlik kesin diyemeyiz. D N A'da var, R N A'da yok. Sentezlerinde kullanılan beş karbonlu şeker sayısı. Evet. Mesela diyelim ki bu da yüz nükleotitten oluşsun, bu da yüz nükleotitten oluşsun. E, üç, yüz nükleotit varsa ikisinde yüzer şeker var. Evet. üç doğru ve kesin aynı. O zaman yalnız üç. A olacak. otuz yediyi çözeyim. İnsanda gözlenebilen göz kusuru ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Kornea ve nadiren göz merceğinin kavislenmesi. Evet. Hatta göz merceğinin ya da şeyin pürüzlü hale, kavisli hale gelmesine astigmat denir. Silindirik mercekle tedavi edilir. Bir doğru. Göz yuvarının önden arkaya çapının daralması. Yani şöyle diyelim. Göz şöyle olması gerekirken, örnek veriyorum, böyle olması gerekirken daralmış. Şöyle. Hop. Yani şöyle olması gerekirken daralmış. Bu bir kere asal eksenin boyu kısaltılmış. Bu hipermetrop. Yakını net görememe kusuru. Burada miyop demiş. Hayır, bu hipermetrop kusuru oluyor. İki yanlış. O yüzden ikiyi eliyorum. Aa, Edirne çıktı. E seçeneği. Üçe bakalım. Göz merceğinin sertleşip esnekliğini kaybetmesi. Evet. Göz merceğinin esnekliğini kaybetmesi e, presbitlik, bu doğru. Ama uzağı değil, yakını görememe değil, yakını net görememe kusurudur. Uzağı dediği için yanlış. Bana doğruyu soruyordu zaten. Yalnız bir cevap E olmalı.
otuz sekiz endokrin, hormonal iç düzenleme sorusu. Bakalım. Bu da çok bilindik bir grafik sorusu. Aslında burada neye dikkat edeceksiniz? Şeker normalin üstüne mi çıkarılmış? E, normalin üstündeki bir şeker mi düşürülüyor yoksa normaldeki bir şeker mi düşürülüyor? E, çünkü hormonlar normalin altındaki şekeri normale getirir. Daha da üstüne çıkarmaz sağlıklı insanlarda. Normaldeki şekeri düşürmezsin. Normalin üstündeki şekeri düşürürsün hormon olarak. İşte normal mesela şu ikide, T bir, T ikide şeker niye düşmüştür? Yemek mi yememişizdir, açızdır, ondan düşmüştür. Hormonlar onu düşürmemiştir. Bakalım. T üç ve T dörtte bakın şeker normalin üzerine çıkmış. Demek ki aşırı şekerli şeyler tükettik. T üç, T dört zamanlarında pankreastan salgılanan glukagon şekeri yükseltmiştir. Hayır, sağlıklı bir insanda bu olmaz. Sağlıklı bir insan T iki, T üç. Bakın düşük şekeri normale getirir. T üç, T dörtteki gibi normal üzerine çıkarmaz. Bir yanlış. T bir, T ikiden bahsediyor bana. İnsülinin etkisiyle şeker düşmüştür diyor. İyi de normalin altına düşürmüşsün sen. T dört, T beş dese tamam. Ama normaldeki şeker düşüyorsa o kişi yemek yememiştir. Bunun insülinle alakası yok. Şey, şey ya, sağlıklı ya. İki de yanlış. İki de yanlış olunca B seçeneği kalıyor elediğim zaman. üç ile dörde bakalım. üç, e, T dört, T beşten bahsediyor bana. İnsülin hormonun etkisiyle karaciğerde glikojen sentezi artar. Evet. Bir kere yüksek olan şeker düşürülmüş. O zaman karaciğer bu glikozu glikojene dönüştürüyor deriz. Olur. T iki, T üçe bakıyorum gençler. Şuraya bakıyorum. T iki, T üç. E, glukagon hormonu etkisiyle kandaki glikoz düzeyi normal düzeyine gelmiştir diyor. Evet. Düşük şeker normal düzeyine getirilmiş. Bunda glukagon yapar. Kan şekerini yükseltir. Bu da doğru. üç ve dört doğru. Yani cevap B olmalı. otuz dokuza bakalım. Z, e, loblar, uç beyin, hatta uç beynin beyin kabuğu, beyin korteksi. X, ara beyin, hipotalamusun, talamusun olduğu kısım. Y, beyincik. Yanlışı soruyor bana. Y ile gösterilen kısım, ay, görme ve işitme refleksi. İyi de görme ve işitme refleksi orta beyinde. Bir yanlış. Z ile gösterilen kısım dışta boz. Evet. Beyin, beynin B'sinden gelsin demiş hatta. Dışta boz, içte ak. Bu doğru. İki doğru zaten. Bana yanlış olanı soruyor.
Bir de bir olacak. Bunlar da bir olmadığı için bunları da eliyorum. üçe bakıyorum şimdi. X ile gösterilen beynin bölümünde demiş vücut ısısı ve vücut, evet, hipotalamus. Ara beyinde hipotalamus var. Vücut ısısı, vücudun su tuz dengesi denetleniyor. üç doğru. üç doğru olduğu için eliyorum. Cevap yalnız bir. Ama dördüncü yargıya da bakalım. Z bölümündeki algılama merkezleri impulsun frekansına göre uyarının şiddetini belirler. Evet. Ee, impulsun sıklığının az ya da fazla olması uyaranın ne kadar şiddetli olduğunu belirler. Doğru. Bu doğru bir ifade. üç ile dört doğru. Bana yanlışı soruyordu. E, yalnız bir. A seçeneği olmalı. Evet, soluk alıp verme. kırkıncı sorumuz. Bakın e, süreci düşünmüyoruz. Sebebe bakıyoruz burada. Bunu karıştıranlar oluyordu. Şimdi, şimdi biz nefes alırken ne yapıyorduk? Bakın nefes alırken göğüs bölgemizi, akciğer bölgemizi genişletelim ki oradaki basınç düşsün ve bir emme isteği oluştursun ki havayı içine doğru çekebilsin. Ee, o yüzden nefes alırken akciğer iç hacmi genişletilir. Hacim genişlediği için basınç düşer. Basıncın düştüğü yere soluk alma diyoruz. Basıncın arttığı yere de soluk verme. Soluk alma, soluk verme. Buna göre soruyu çözelim. Ee, bir nolu zaman aralığında diyafram kası, evet, soluk alma sırasında diyafram kası kasılır, düzleşir. Bir doğru. İki nolu zaman aralığında kaburgalar arası kaslar gevşer. Evet, soluk vermede kaburga arası kaslar gevşer, göğüs kafesi iner ve ciğerlere bastırarak havanın çıkmasını sağlar. İki de doğru. Üçe bakıyorum. İki nolu zaman aralığında göğüs boşluğu karın boşluğuna doğru genişler demiş. Hayır, tam tersine nefes verirken ben göğüs boşluğumu kaburgamı indirerek daraltıyorum, sıkıştırıyorum. Göğüs boşluğu daralırken karın iç hacmi genişler. Durum tam tersi olmalı. Üç yanlış. Bir nolu zaman aralığında akciğerlerin geri yaylanma basıncına bağlı olarak karbondioksit, bir nolu zaman neydi? Soluk verme. Özür diliyorum. Bir nolu zaman aralığında soluk alma. Soluk almada e, geri yaylanma basıncı yok. Soluk verme sırasında geri yaylanma basıncı var ve akciğerdeki karbondioksit dışarıya atılıyor. Soluk verme olmalıydı. Dört yanlış. Bir ve iki olmalı. Cevap A. A seçeneği kırkıncı sorunun cevabı.